Ve bakın arkadaşlar, şurayı açayım.
Bakın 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 fırınımız.
Woo!
Uuu, harikaymış.
Astronot Barbie.
Barbie arkadaşlar o kadar yönlü ki az önce gelin olmuştu, şimdi uzaya çıkıyor. <laughs> Güzel kız sabırsızlıkla neyi bekliyor dersiniz? Hadi hemen arkadaki Barbie'leri açalım.
<laughs>
Kutusundan çıkardık. Nasıl Nil?
Çok güzel.
Pastacı Barbie'de neler var Nil? Hadi göster bize.
Burada pasta yapmak için ya da dondurma yapmak için oyun hamurları var.
Oyun hamurları var.
Burada malzemelerimizi yerleştirmek için raflarımız var.
Mutfağı çok güzelmiş değil mi?
Evet. Bakın çok güzel süsler.
Hmm, evet, pasta kalıpları onlar.
<laughs>
Yani pasta yapınca üstüne koyacak herhalde. Şurada bak altlığı var, yine böyle pasta gibi bir şeyi üstüne oturtuyor.
Evet. Ve bakın arkadaşlar, şurayı açayım.
Bakın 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 fırınımız. Uuu, harikaymış. Herhalde içeride bak pastalar pişecek.
Evet.
Hamurlardan yapacaksın, onlar da yukarıya çıkacak.
Hayır bak, burada bir kol var.
Nasıl olacak?
Onu böyle çekiyorum.
Tamam, süper. Pastalar pişince dışarıya alacağız. Yukarıda ne var? Yukarıdakileri de söyle bize.
Anne bu ne?
O mu? Pasta süsü. Aa, ne biliyor musun?
Ne?
Hani pastanın üzerinde böyle kremalar oluyor ya.
Evet.
Onu kremayı içine koyuyorsun. Şuralara sıkıyorsun. Süslemek için kullanılıyor. Şurada spatulamız var. Sonra burada tabak var.
Evet, bu şeyin kapağı.
Ayıcık var ve bakın burada pasta süslerimiz var. Harika değil mi arkadaşlar?
Çok güzel.
Evet, Barbie dünyasında çok güzel videolar çekeceğiz sizinle. Kiminle çekeceğiz?
Benle.
Evet, görüşürüz.
Prenses Gostil'le.
Prenses Gostil. Barbie ve Prenses Gostil. Güzel olmuş mu Prenses Gostil? Bir bakın bakalım. Çok güzel olmuş değil mi? Şimdi sırada hangisini açmak istiyorsun?
Sırada hediye paketli olanı açmak istiyorum.
<laughs> Hani onu en son açacaktık.
Hayır, onu ben ilk açmayı düşünüyorum.
Evet, Nil çünkü hediye paketli olanın içindeki ne olduğunu hiç bilmiyor. Hadi aç bakalım.
Tamam.
Ve
<gasps> Aa!
<laughs> bir görebilir miyim? Seni görebilir miyim? <laughs>
Damat gel. Çok istiyordum bunu. Teşekkür ederim.
Evet, bir şey değil. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz Nil neydi? Bir Barbie challenge yapıyorduk değil mi? Barbie ödüllü challenge.
Evet.
Aslında o kutu...
Hayır, hediye, hediyeli challenge.
Evet, o kutunun içinde bu damat duruyordu. Şimdi sana itiraf ediyorum. Ama sen onu kazanamadın. <laughs>
Evet, hayır yarışında.
Evet ve biz de söylemedik biliyor musunuz Nil'e oradaki kaybettiği şeyin damat olduğunu. Şimdi ikisini birden açacak. Hadi aç bakalım ikisini birden.
Gerçekten mi?
Evet, aç bakalım.
<laughs>
Nihayet damat Ken'le
Var. Damat Ken'le.
gelinlikli Barbie buluştular. Nil de bu sete kavuştu. Hep çok istiyordu değil mi Nil?
Evet, çok istiyordum açmayı.
<laughs> Hadi bize kıyafetlerini göster bakalım neler var.
Tamam arkadaşlar, bunun böyle yani damat Ken'in papyonu var.
Papyonu, pembe,
Sonra siyah bir ceketi var.
smokin diyoruz biz buna, biliyor musun bu kıyafete yani?
Smokin mi? Bilmiyordum.
Herhalde smokin gibi.
Sapsarı saçları var, çok güzel.
Mavi gözleri.
Mavi gözleri.
Bir şöyle dümdüz tutar mısın? Ayakkabıları nasılmış? Oo.
Siyah havalı ayakkabıları, siyah eşofmanı.
Evet. Tam modern bir damat olmuş değil mi?
E, eşofmanıyla bayağı bir güzel.
Eşofman mı?
Evet, eşofman.
<laughs> Gelin. <laughs> Evet. Ee, <laughs> bundan da anlıyoruz ki Nil'i düğünlerde damatı daha çok daha iyi incelemesini isteyeceğiz. Çünkü ya takım elbise ya da smoking giyerler değil mi? Eşofman giymez herhalde damat düğününde.
Evet. <laughs>
Neyse, belki modernken giyebilir. Evet, geline bakalım.
Güzel pembe eteği,
Gelin çiçeği.
gelin çiçeği, pembiş pembiş her şeyi.
Kolyesine bakabilir miyiz?
Kolyesi de çok güzel, pembiş pembiş.
Hmm. Şöyle bir duanı kapat bakalım.
Doğa, bu ne?
Dua konunun adı.
He.
Evet, duanı kapat. Ondan sonra Ken onu kendisi açsın. Al Ken eline.
Tamam.
Ken onu açsın.
Açamıyor.
<laughs> Şöyle yapacak.
<laughs>
Ken bunu kaldıracak düğünde. Buraya çevir. Sonra ne yapacak biliyor musun?
Aç.
Gelini alnından öpecek. Öpsün bakalım. Damat Ken Barbie alnından öpüyor. Öptür bakalım. Ve sizi karı koca ilan ediyoruz. Şimdi yeni Barbie kutumuza geçelim.
Ve Astronot Barbie.
Getir. <laughs> Barbie arkadaşlar o kadar yönlü ki az önce gelin olmuştu, şimdi uzaya çıkıyor. <laughs> Çıksın bakalım hadi.
Tamam.
Astronot Barbie uzaya gitmiş ama tabii ki yer çekimi olmadığı için ne yapıyor?
Uçuyor.
Uçuyor, uçuyor. Ters çevir bir de Nil şöyle. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar? Uzayda uçuyor. Nil, Ay'a ilk ayak basan kişi kim?
Efendim? Bilmiyorum.
Neil Armstrong. Arkadaşlar, Neil Armstrong demiş ki bu benim için küçük, insanlık için büyük bir adım demiş. Nil şimdi ders dinler gibi dinliyor. <laughs> Peki bu Barbie'ler bizim için küçük ama Nil için çok büyük hediyeler değil mi?
<laughs> Çok büyük. <laughs> Çok büyük.
<laughs> Çok heyecanlı, çok.
Dünya kadar büyük.
<laughs> Evet, şöyle, şöyle bir fotoğraf ve sanki poz veriyormuş gibi yap.
Ve yeni Barbie'miz açılsın.
Tamam ve yeni son Barbie'miz.
Arkadaşlar rüya gibi değil mi? Bizim neyimiz eksik biliyor musunuz? Neyimiz eksik ne?
Neyimiz? Neyimiz eksik?
Keşke bir Barbie'nin rüya evimiz olsa değil mi? O yok.
O yok.
Belki bir gün o da olur. <laughs> Evet, bir bakalım, bu çok parlıyor.
Gel.
Şöyle bir hareket ettirme lütfen. Burada Barbie ne yapıyor?
Markette müşteri galiba.
Evet, alışveriş yapıyor.
<laughs> Alışveriş yapıyor.
Haydi bakalım açılsın kutu. Ta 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 tam diyeceğiz birazdan.
Tamam. Anne ne kadar çok alışveriş yapmış.
Neler almış? <laughs> Hadi göster, anlat bakalım.
<laughs> Pi bu ne? <laughs>
Bakalım mı? Hangisi?
Şu.
O mu? Aa, müsli sanki. Barbie demek ki e...
Aa, evet, müsli.
evet arkadaşlar, Barbie formuna dikkat ediyor. Müsli almış. Onun yanında aa, sebzeli makarnalar var değil mi?
Ee, kelebek makarna, kelebek.
Ha, kelebek makarna.
Sonra meyve suyu,
Hmm. Evet. Aa, tuvalet kağıdı. Havlu kağıdı o.
havlu kağıt, süt var yanında,
Evet. Yanında süt var sanki. Yoğurt kapları.
yoğurt.
Aa, yumurtalığı görüyor musun en sağda? Çok tatlıymış.
Evet.
Altta neler var?
Su var.
Portakal suyu.
Portakal suyu, şampuan,
Şampuanı mutfakta. Ha, olabilir. Niye mutfakta değil ki bu? Doğru. Yanında ekmek mi var? Ekmek.
ekmek, deterjan, çiçek, sonra domates,
Deterjan. Hmm, çok güzelmiş. Bir buket çiçek almış. Portakal mı domates mi? Domates mi?
domates, sonra neydi ya?
Domates. Yeşil olan neymiş? Lahanaya benzettim ben.
Lahana, fıs fıs, sabunluk, ketçap ve güzel bir ayıcık.
Sabunluk. Ayıcık oyuncak da almayı unutmamış. Bir de şöyle marketteki dolaba bakalım. Çok güzel. Harikaymış. Şuradaki resimlere bakalım. Marketi de beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik.
Peki Nil, sen çıldırmaya hazır mısın?
Hazırım.
Eşyaları nerede tartacaksın? Bul bakalım teraziyi.
Burada.
Diyelim ki bu. Ha, evet.
Burada.
Nerede?
Burada.
Nerede?
Terazide.
<laughs> Çok güzelmiş, evet. Kasa nerede? Kasa var mı?
Kasa burada.
Hmm, orada da kasada da ödeyecek aldıklarını. Ma- Barbie'nin bakın mavide bir çantası var çocuklar.
Böyle bir poşet.
Hı hı. Çanta var.
Poşet poşet.
Poşet mi?
Market poşeti oluyor ya böyle.
Ha, market poşeti ücretli olduğu için yanında mı götürmüş?
Evet.
<laughs> Evet, demek ki Barbie doğayı koruyor diyelim o zaman.
<laughs> Ve bir market arabası var.
Ve bu kadar galiba.
Ve bu kadar.
O zaman biz ne yapacağız biliyor musunuz?
Hepsini açacağız.
Hepsini açacağız, <laughs> oynayacağız. Sonra da size videolar çekeceğiz. Kapatalım mı?
Kapatalım.
Çıkartmak istiyor musun Barbie'leri orada?
Evet.
<laughs> Çok güzel çocuklar.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Gostil ailesine abone olmayı, like atmayı.
Abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.